Dur oğlum bir bakak bakalım abim ne diyecek.
Oğlum, onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Anamız var oğlum. Hiçbir şey yapamaz bize.
Anamına kodumun topları. Sizin gibi delikanlının amına koyayım lan ben. Nasıl lan başkasıyla birlik olup mahallenizin insanını karşısına aldınız lan?
Abi, abi.
Abi kandırdılar bizi. Namusuma suçumuz yok abi.
Abi Allah için yapma abi.
Lan sizi kandırabilirler mi lan?
Abi,
Lan siz şeytansınız. Sizi kandırabilirler mi lan? Ha?
Vurma
Kandırabilirler mi sizi?
Allah! Abi, abi sana söz veriyor. Bundan sonra ne senin anamı üzeceğiz abi. Allah için vurma abi, Allah için vurma. Sana söz veriyorum abi.
Bese la, bese, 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 bese ha, bese ha.
Karışma ana sen. Ölen insanlara yazık değil miydi?
Güven bize abi, namusuma çok pişmanız.
Yeter uzatma. İsmail abinin yanına götür çocukları. Elini öpsün, bizi helallaşsın.
Yüzüm yok ana. Adamlar kaç kere affetti. Ama bu ikisi her defasında kahpelik yaptı.
Haklısın abi. İnan bir de olmayacak. Sana namus sözü veriyor abi. Allah için vurma abi.
Ben size diyene kadar evden dışarı çıkmak yok lan. Evden camdan kafanızı dışarı çıkarın, kafanızı kırarım sizin.
Tamam abi.
Tamam abi.